Belki bacada çadır bir şey olmaz.
Adıyaman'da binalar arasında bulunan fırın odunlarının kimliği belirsiz şahıs ya da şahıslar tarafından kundaklandığı iddia edildi.
Gelmemişim. Ben onu anlamıyorum.
Alevleri gören vatandaşlar yataklarından fırlayarak kovalarla su taşıdı. Edinilen bilgilere göre Cumhuriyet Mahallesi Abdülmusa Caddesi ile 1. Çevre Yolu'nun kesiştiği kavşak yakınlarında binalar arasında yer alan Hüseyin Gözaydın'a ait fırın odunları iddiaya göre kimliği belirsiz şahıs ya da şahıslar tarafından kundaklanarak yakıldı. Bir süre sonra alevleri uyudukları balkonlardan gören bina sakinleri yataklarından fırlayarak durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Bina sakinleri itfaiye ekipleri gelene kadar kovalar ile taşıdıkları suyla alevlere müdahale etti. Vatandaşların kovalarla taşıdığı su ile alevler söndürüldü. Daha sonra olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangın yerinde soğutma çalışması gerçekleştirilirken polis ekipleri ise olay yeri ve çevresinde incelemelerde bulundu. Ölen ya da yaralanmanın olmadığı olayda fırın odunlarının bir kısmı küle döndü.